Olmadı. Neden? Merhabalar arkadaşlar. Saçma sapan bir giriş. Ben bunu kendi hesabıma almak istiyorum. Yani bu hesaptan çıkıp normal hesaba girmek istiyorum. Sıfırdan başlama amaçlı. Hayır, istemiyorum. Neyse bir oyun atalım bari ya.
For the win.
Bugün bu karakter çıktı bana. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama güzel güzel dediler. Ben bu oyunu bilmiyorum bu arada. Ben bu oyunu bilmiyorum bu arada cidden.
Nap time.
Hani izlerken falan sövmeyin. Gel buraya. Oğlum burada dört... Ha, adam topunu bırakmış. Kaçma, kaçma yavuşak. Aldık onu da. Şunu atınca ne oluyor? He, bu zıplatıyor. Gel. Zıplamak istiyorum. Hop. Tamam, çözdüm.
Ah, whatever.
Uy, ultisi neydi bunun? Baba mükemmel. Gel. Ne bu? Görünmez oluyor. Değil mi? Arkadaşlar bildiğim tek şey oyun sonunda ana şu sayaç başladığında kaçmamız gerekiyor.
Nap time.
Bende yedi tane varmış bak, yedi tane elmasım var. Mücevher mi diyeyim, ne bu? Kaçayım mı gireyim mi? Kaçayım mı? Aa, la, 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 la. Tamam, o iş bende. Hoppala. Bu karakteri birkaç defa oynamışlığım var da. Hani ne, nasıl, neden?
So happy.
Tamam, tamam. Çıkış diyelim.
So tired.
Ayarlar bölümünden şu şeyin sesini ayrı kısamıyorum ya.
Yok. Ha, efektleri göstereyim en azından. Okey. Bir de benim burada hani yanlış bir şey yapıyorsam söyleyin. Yorumlara falan filan bir şey yazın. Ben bu oyunu bilmiyorum. Sizinle birlikte öğreneceğim. Öğrenirken video çekeceğim. Sizin yorumlara yazdıklarınızda da o hatalarımı düzeltip pro bir oyuncu olmaya çalışacağım. Ee bak dur. Bunu biliyorum ama. Çık. Günah. Buradasın işte. <laughs> Malla. Oğlum bunların hepsi malla. Acaba benim seviyem meviyem düşük diye mi lan? Şunları kırıyoruz. Bunlar güç veriyor galiba. Anladığım kadarıyla. Şuna biri dokundurmuş bak şu kutuya. Bu karakter de bana bugün büyük kutu mudur? Usta kutusu mudur? Cart kutusu mudur? Bir şeyden bir şeyden çıktı da bilmiyorum ne o. Ehe, ayı var. Burada ayı var. Oğlum bu niye peşimden geliyor ya? He, gülüyor musun bana? Yavşak. Heh. Geçir ona, geçir ona, geçir ona. Hesapla... Hayır bana vurma, bana vurma, dur. Hesaplaşma var, dur. Gelme, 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 gelme. Zıpla, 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 zıpla. Uy. Göm ona, göm ona, göm ona. Aa, o da bende, o da bende, o da bende, o da bende. O da... <laughs> Gençler ben bu oyunu beceririm ya. Vallahi beceririm, bu iş benlik. Gömdük, geçirdik. Baba pro ya. Gelin mesela. <laughs> O kadar değil de. Tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım lan. Bu oyun çoğu zaman karşıma çıkıyordu. Ben oynasam mı oynamasam bilmiyordum. Hani biraz e, çocukça geliyordu, anladın? Ondan sonra baktım bizim iş yerinde bir av var. Adam kırk yaşında bunu oynuyor. La dedim demek ki öyle bir şey yok. Aha yedim seni. Gel buraya. Gel buraya. Anasını yedim. Heh. Aha onu da yedim. Vallahi onu da yedim. Huu. Huu. Annesi ya, küfür yok. Küfür yok. Şimdi şunu alsam. Oğlum ben daha başlangıçta zaten altı tane canavar, e, elmas yani canavar ne? Elmas yedim. Yer göster bana. Yer göster. Yavuşlu neredesin?
Oğlum bu uyuyor mu lan? Ana bunun sümüğü akıyor. Gel buraya. Gel gel, acımayacak. Gel gel. Gel gel. <laughs> Oğlum bunlar hepsi ölüyor bana lan. Gençler acaba şeyden olabilir mi? Yorumlara bunu bir yazın, bir şey yapın. Beni bilgilendirin. Ben bilmiyorum bunu. Leveleme göre geliyor kesin böyle oyunlarda. Böyle oluyor genelde. Yeni başladığım için. O yüzden mi acaba? Şimdi bir oyun daha atalım. Nerede? Parıltılı. Başladık. Ah, etrafımızda kutular var. Şu pezevengi almak istiyorum. O, o ne atıyor? O şarap mı? İçki atıyor ibne de. Miko. Hadi şu ikisini alsam güçlenirim galiba. Ben bu oyunu çözerim lan. Valla ben bu oyunu çözeceğim de uzun iş galiba. Çözerken de işte yardım etmeniz lazım. Valla yoruma moruma bir şey yazın abi. Bu ne, ben ne yapacağım ne diyeceğim bilmiyorum ha. Araştırıp edeceğim de ben yine. Neredesin? Nerede? Nerede? Aha gel gel. Gelin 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 gelin. Gel yavrum. Gel. O ne yaptı lan? Uy. Gel kız buraya, kaçma. Şerefsiz. Zilli. Ha, bu gene geliyor ya. Oğlum bu ne? Bu ölmüyor da. Bunu, bunu ne yapmam lazım? Bundan kaçıyorum ben hep. Öldürebilir miyim acaba lan? Oğlum çok pis vuruyorum lan. bir, bir K, dört yüz K. Aa, bir dört yüz. Diğer ibne nerede? Çok yanaştım. Geldi ya. Yavşak geldi bak. Ya üf. Bak robotla uğraşırken öldük. Yemin ediyorum öldük ya. Acaba başka karakter ne deneyebilirim? Bak size şunları da göstereyim.
Ne yapayım onda?
Şunu şuradan çıkış diyeyim. Ne geldi? Burada bir şey geldi. Aa, sandık var. Uh, sandık mı açacağım şimdi? Sandık bir. Aha, iyi, bu kızın şeysi gelsin. Bu kızı geliştirmem lazım. Bunları hiç sevmiyorum. Bunlar bok gibi.
Bir de şu Brawl Pass'ta bir şey geldi galiba. Ödül. Bu, bu, bu ne işe yarıyor? Bunu da bilmiyorum. Bu elmas galiba parayla alınan bir şey. Az olduğuna göre bu oyunlar da şerefsiz değil tabi. Bakın ben şunu çok sevdiydim. Nerede o? Aha şurada bir robot var ya, bu, bu ibne. Ben bununla tarıyor, taraya taraya gidiyordum ama. Şimdi aranıyor. Ya bu oyunların aslında biraz daha uzun olması gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü geç, zaman çok çabuk geçiyor. Oyun çok çabuk bitiyor. Tam böyle heyecanı, zevki aldık derken oyun bitiyor ama. Alma bunu. Alma bunu. Ana söverim. Gel buraya gel. Gel. Ana! Al, alıyordu lan. Son anda ha. Gördünüz mü? <laughs> Yeminle. Gelme. Gelme bana. Oğlum gene aynısı geliyor. Ben bunu sevmiyorum ha. Ama yerim seni. Fuck that shit. Ananı avradını. <laughs> Olmadı. Başaram. Neyi başaramadın? Aman ekleyeceğim onu. Gerçi o kadar gelişmedim ama. <laughs> Neyse. Devam diyelim. Gençler ben bunu gene çözmeye çalışacağım. Bu video şimdi bir on dakikalık falan olsun. Hem video telefondan, telefonun kendi programından çektiğim için videoyu. Sesim nasıl, şey nasıl, onu da bir ölçmem, biçmem lazım. Edit medit bir şey yaparım, atarım. Umarım hani beğenirsiniz çünkü yeni bir seri, yani seri mi diyorlar buna, ne diyorlar bu veletler <laughs> bilmiyorum ama öğreniyorum yani. Bunun adı Brawl Stars öğreniyorum olacak. <laughs> Siz de hani taktiklerinizi verirseniz, hani hangi karakteri ne yapmamı önerirsiniz, İyi olur bence. Umarım birlikte <laughs> başarırız. Hatta birlikte de oynanabiliyormuş galiba. Nerede o? Birlikte oynama yeri şurada bir şeyler vardı. Ha şurada davet gönder falan filan. Birlikte de oynarız. Yorumlara nickinizi falan yazarsanız tamam, o iş bende. Neyse hadi kolay gelsin gençler. <laughs> Sağlıcakla kalın.